Kiracı olarak oturması sitesine ve şu banka numarası yazdığı yere gönder şu kadar kirayı diye. Yazardı. Ona itiraz edemez zaten. O zaman o
Adam çok iyi bir adam.
Ne?
Normal çok iyi bir adam. Öyle.
Bıçağla uğraşamam dedim abi.
Tamam.
Ya
Benim vatandaşın bıçaklarını bileriz. Sağ kalanların, evi yıkılmayanların bıçaklarını, kurban bıçaklarını bilelemeye çalışıyor efendim. Bizler, bileme işi çok iyi. Bileme işi çok iyi ama satış bu sene çok zayıf. Vatandaş dışarı gittiğinden sanıyorum ben. Yani depremden dolayı Maraş'tan çok kişi dışarı gitti, il dışına gittiler. Herhalde satış ondan zayıf.
Şu anda çarşı başındayız. Maraş'ın tarihi nabzı burada atıyor. Bir tarafımızda Abdülhamit Han Camisi'ne karşıyız. Bir tarafta Çarşıbaşı Camisi ve maalesef bu tarihimizin yer yer yıkıldığı bölgedeyiz. İnşallah bir daha böyle bir afatı ülkemize, Maraş'ımıza yaşatmaz diyorum. Bayram hazırlığı yapıyoruz. Kurban Bayramı hazırlığı. Burada Yakup Usta'yla bir aradayız. Diğer esnafımız da bıçaklarını bileliyor, hazırlıyor, tedarik etmişler, halkımıza sunuyorlar. Kurban Bayramı'nın halkımız rahatlıkla geçirmesi için her türlü alet edevata ulaşmamız mümkündür.
Satış da yok. Ben her gün 100 mangal yapardım. Şimdi 10 mangalı satıp bitiremiyorum. Müşteri yok. Bir de pahalı. Yani bir mangala 200-300 diyoruz. Bir kilo et parası. Millet ete parayı veriyor. Mangala gelince, şişe gelince abo diyorlar.
Böyle gösterecek sana. Tertemiz yapıyor. Az yağlı. Tamam mı?